Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Black Ball. Önceden ben bir sürü kez oynamıştım.
Tam kardeşimi eliyordum.
<laughs> Evet arkadaşlar, abim de yanımda video çekiyor.
Ah be. Top çok yakınıza gelmeden basmanız lazım, yoksa oyunun bir mantığı yüzünden size gelebiliyor. Gelecek de şey var oyunda. Top size biraz çok çaklaşmadan yapmanız lazım. Yoksa şey oluyor. Yakınıza gelip basınca o zaman işte böyle oluyor. Kardeşim de ölmüş.
Benim daha iyi bıçağım var.
Bakalım bir şey çıkartabilecek mi kutulardan. Bu neymiş?
Arkadaşlar kutudan bir şey çıkmıyor ya.
Çevirebiliyor muyum? Yok, çeviremiyorum.
Hadi bir efsanevi yolla.
Neyse.
Hadi bir legendary yolla.
Kutuları açalım. Ya bu AFK ile ilgiliymiş. Biraz araştırma yapalım.
Legendary yollamıyor ya. Hadi bir legendary. Bir tane legendary ya, Allah Allah.
Ne?
Bir tane legendary istiyorum.
Aa, Sharks Rainbow gelmiş. Sharks oynayalım.
Ya bir arkadaki o kılıcı istiyorum ben.
Şurada tam şurası. Burası olsun. Evet, ben seçtim ben.
Ya. Son bir kez haydi.
Ödül geldi. Bir sıkıntı var, ben bu botla oynamayı bilmiyorum. Bana oyuncu dedi.
Şarkım. Şarkım.
Karşıma Shark gelmiş. Siz galiba bizi elemeye çalışacaksınız.
Hehehe.
Abi ölenler
Yukarıdaki süre kadar sizi yok etmeye çalışacağız.
yani biz hayatta kalmaya çalışacağız o zaman. Ölen köpek balığı oluyor. Aha, birini öldürdüm köpek balıklarından. Ah be. Aa, tekrar doğacağım. Köpek balığı oldum.
Kırmızı mavi gibi.
Köpek balığı oldum.
Şarkılar öldürürse şark oluyorsun. Masumlar öldürürse masum oluyorsun galiba.
Yok.
Oba.
İnsanlardan birine eğildim. Şurada bir sürü insan var. Şunlara gitsin de. Ah be.
O adamla ben savaşsam ben yenerim ha.
İnsanlardan bir türlü alamadım. Valla insanlar toplarını da eliyor. Aha birine eledim diyecektim. Top tam benim üzerimde doldu. Şu an insanlar 3 insan kalmış. Sanırsam.
Evet.
Ya nasıl ya? Bastım ben ona. Hatta bıçağı da çekti. Ay ne bıçağı? Çekiç oluyor aslında. Thor'un çekici gibi bir şey.
Hadi be.
Arkadaşlar 12 saniye kaldı. 11, 10.
Öldürelim artık. Gel. Gel gel. Oba. Her birini öldürdüğümüzde süre daha çok artıyor. 2 player kaldı. Hadi. Ya hayır ya. Ben tıkladım, saymadı oyun. Kim kazandı? Ya.
Turuncular kazandı.
Player'lar kazandı.
Clash basalım. Clash oynayalım.
Bak bunda beleş var.
Güzel bir şey çıkmadı.
Haydi. Birkaç tane efsanevi vardı. Oranın bir arkasında kaldı.
Ah be. Arkadaşlar dakika bir gol bir elendik yine. Şöyle ateşli ateşli bir şey gelsin.
Böyle satır gibi bir tane gördüm ben, onu istiyorum. Böyle ateşli ateşli o da.
Ben de gördüm onu.
Bir de büyük.
İnsan yok.
Bende olan şeyin yanında durdu. Efsanevi gibi.
Ne? Hayır ya. Ay yaptım saymadı. Arkadaşlar. Bu ne be? Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar gördünüz mü siz de? Ateşli bir şey vardı. Onu istedim. Oo arkadaşlar. Bu neydi gördünüz mü? Soru işaretli bir şey geçti en başta.
Hayır ya. Hayır, arkasında şey kaldı.
Arkadaşlar gördünüz mü siz de?
Soru işaretli şeylerin çıkması çok zor abi.
Göründü ama. %2 şans çıkmış.
Gözüküyor ama alamıyor.
2'de 0.2 şans. Aba.
Görünüyor ama geçiyor. Evet.
Kıllı.
Aynı takımız. Kız direkt öldü. Adam direkt öldü.
Öldürdüm babişkayı. <laughs> Babişka. Yes kazandık. Ha, 16 kazandık.
Günaydın küçük kız. Sana en mükemmel
Ne diyorsun kardeşim?
Aa, burada da şeyler varmış.
Onlar patlama.
Ha. Unutmuşum. Hadi bir efsanevi.
İnşallah büyük bir
Hadi bir efsanevi yolla.
Arkadaşlar ben devam edeyim.
Benim şu an kullandığım şeyi yolluyordu. Az kalmıştı. Ucunda kalmıştı değil mi arkadaşlar?
Bir.
Hadi. Yani Black Ball'da o kadar iyi değilim. Ama bildiğim birkaç kere oynamıştım. Ya da birçok kez de olabilir.
İkinci kill.
Hatırlamıyorum. Yani uzun zamandır oynadım. Ya hediye yerinde bir şey geldi. Ya hediye şeyindekine tam bakmak için yaptıyken geldim bana vurdu.
Evet. Arkadaşlar normalde kalkanları falan da alırım Ama onun size sesi oluyor. O şarkı modu gelmiş. Şarkı son geldi. Şarkı seçince şuradaki şey yapabiliyor. Biliyor. Açabiliyor.
Kazanırsak mı?
Evet. Bakalım arkadaşlar ne?
Haydi.
Bence şarkı olmak daha iyi.
Shark. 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 İki kere shark oldum.
İnsanım ben.
Merhaba küçük kız.
İnsan şu köşelerde beklemek daha iyi. Şu köşede bekleyelim. Dibime gelmesinler.
Shark'la birini aldım.
Acaba şarkıyı öldürünce süre azalıyor mu?
Burada bir bozukluk var abi. Burada geri yaptım az önce, bozukluk oldu. Ne oldu lan? Hı.
Süre artmış. Köpek balığı da benim daha hızlı şu an.
Hadi iki.
Bizimkiler ölüp duruyor.
İki tane şey kalmış.
Evet, bir tanesini öldüm.
Sharklardan mı?
Hı.
Sen de sharksın sen. Tek kim kaldı?
Arkadaşlar.
Gel lan, gel lan, gel lan.
Hayır. Hayır.
Gel lan, gel lan.
Arkadaşlar Nona yedik. Arkadaşlar. Oo.
Yeah baby.
Ya insanlar hep elendi. Bir tane seçelim.
Ben seni elettim. Ay, bir tane daha aldım şey. Günlük de veriyormuş bir tane.
Bakalım ne gelecek arkadaşlar.
Bismillah. Ne geldi?
Öncekinden ne geldi bakamadım.
Bir tane şey geldi, kılıç galiba. Anlamadım. Vurdum neyse. Bakalım ne gelmiş. Patlamalarda bir değişiklik yok herhalde.
Arkadaşlar şu en başlarda sıkıntı yok ama top hızlanınca ben çok fena şey oluyor.
Anlamadım. Okey.
Galiba bana Rafecute diye bir şey gelmiş. Evet. Nasılmış bir takayım. Oo iyi. Ama
Birini derledim. Birini derken birini eledim.
bence bunu kullanayım ya. Bunun şeyi daha olsun. Heh. Haydi bismillah.
İkinci. 3.
Yine bir kılıç geldi. Böyle bir. Bunun da şekli de güzelmiş ama dediğim gibi yani ona benzer bir sürü kılıç var. Bence bunu takayım hala. Yine iyi oynuyor.
Evet, yendik. Çok fena kill aldım arkadaşlar. Uzun zamandır girmiyordum. İyi bari patlamamışız. Şöyle bakalım. Hadi bunun yerine güzel bir şey çıksın. Burada ben yeni gelen şeye bakamadım.
Çevirelim. Aa, iki tane döndü.
Ne geldi acaba? İyi kötü şeyine bakamadım. Son ikinci rap diye bir şey gelmiş dostum.
Öldürün beni.
Ah!
Kendisi öldü.
Bir tane de şarkımız var. Bundan da şey yapalım. Bakalım bundan ne geldi arkadaşlar? Bundan 500 para geldi. Bir tane daha dondurma mı var? Yok yok. Ben öyle gördüm. Arkadaşlar bu tur son olsun. Bakalım bundan ne gelecek? Bu arada bu neymiş? Aa, 3 tane kill alırsam şöyle bir şey geldi. Bakalım belki alabiliriz. Hadi artık tur bitsin ya. Kardeşime bak, kenarda duruyor.
Şöyle.
Ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Saymadı. Neyse iki tane bundan çevireyim.
Yokmuş. Orada güzelliği görünce şey sanmıştım.
Bir tane üç daha var.
Şöyle bakalım.
Haydi güzel bir şey.
Ah be, Fire Wand geliyordu, iyiydi.
Anında döndürülüyor.
Fire Wand gelseydi iyiydi.
Of. Haydi.
Şöyle şundan çevirelim bir tane yani.
Aa, efsane ne geliyordu ya?
300 para güzel, severiz.
Hadi. Hadi.
Hadi portatif gelsin ya.
Hadi ona geldi.
Shark Sword geldi. Nasıl bir şeymiş? Hemen bakalım. Güzele benziyor. Anam bu ne biçim? Yok, ben kendi eski şeyimi kullanmaya devam edeceğim. Şuradan Thunder Hammer alalım.
Bir güzel bir şey gelmedi ya.
Son kill'imiz arkadaşlar. Ne oluyor? Nerede top? Bakalım eğlenecek miyiz? Eğlenecek miyiz?
Bir win oldu.
Bu bir birinci kill.
Zınk.
Kardeşime geldi. Tekrar kardeşime geldi. Evet, kardeşimi de aldık.
Ya tıkladım ben ya.
Son kill arkadaşlar.
Saymıyor.
Son kill.
Saymıyor arkadaşlar ya.
Allah, adam ne yaptı bana?
Arkadaşlar saymıyor ya.
Arkadaşlar gemilerde demirler var ya, gemileri durdurmak için. Adam bana ondan attı, kendini çekti. Nasıl bir şey? Ah be. Arkadaşlar son bir killimiz kalmıştı. Bir bakalım.
Evet, sanki. Yapacak bir şey yok.
Yok, ben sandık keşke.
Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geliyoruz.
Yoksa olmaz.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Dur bir dakika. Karşım bir gelsene yanıma. Bir gelsene. Bir gel. Benim üzerimde bir şey var mı şu an? Dur bakayım. Bir bana gel. Ya bana bir bana bak. Olmuyor mu? Üzerime gel. Gel bir üzerime doğru. Yok. Sende bu emotu var mı?
Bırak.
Yok bu değil. Ne yapıyorsun? <laughs> Neyse. Görüşmek üzere. Ve bye bye.
Bunun hiçbir şey neye yaradığını hiç bilmiyorum.
Ben girip bir tane daha kill alacağım bu arada.
En sevdiğim şeyin arkasında kaldı. Şark oldum yine. Arkadaşlar ya. Ya sen.
Oğlum neredesene?
Ya doğru, hala videodayım. Videoyorum biraz. Ben hiç istediğim şey çıkmıyor. Hayır artık.
Saymadı yine. Grup dolu. Ver, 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 ver. Efsanevilerin arkasında kaldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben böyle yapıyorum. Sizlere iyi geceler diliyorum. Evet arkadaşlar. Allah. Saitama win. Bana hiçbir şey yapamaz. Bu kadar kolay. Haydi bismillah. Oyun bak beni sinir etme ama. Oh, oh. Abim de gitmiş. Abimin de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ay sende Ghost M var mı? Ghost M
O ne?
Emot.
Göster o emotu. Böyle şeyler var. Bak şu. Bilmiyorum, bakayım bir. Nereden bakılıyordu?
Yok sende.
Ne oluyor ki onlar? Ben de ona benzer şey var. Ne işe yarıyor?
Bu neymiş?
Ya kılıç şey ya da bu prototip kılıç çıksın. Short sword.
Kardeşim ona baksana bir. Kardeşim gel.
Bakayım. Abi bana yeni gelen kılıca bakalım bir. Bak. Yeni gelen kılıç bu. Abi bak yeni gelen kılıç. Kullanayım mı?
Merhaba.
Bunu kullanacağım. Bu oyunda kutu açmak çok sıkıcı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık bu videonun da sonuna gelelim. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Işık olan bir yere geçeyim. Ve görüşürüz diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.